Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Frank'i 500 kupa yapacağız. 20 rütbe yapacağız. Ben bundan önceki maçlarda gerçekten çok zorlandım. Çünkü ara mağarası Frank'e göre bir yer değil. Yani yine girenler oluyor ama yani bence Frank'e göre bir yer değil. Hem de savaş topuna falan girdiğimde gerçekten adamı kanser eden insanlar geliyor. Ve onlara sesli küfür etmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Tam yani bundan dolayı ara mağarasına geçtim. Burada pusa pusa <laughs> buraya kadar getirdim yani. Çünkü gerçekten adama küfür ettiriyorlar. Sövesim geliyor. Şimdi şu Emz'in bir yanına gideyim ben. Burada ne oldu? <laughs> Gerçekten burada ne oldu az önce? Ben iki kişiyi birden aldım. Vay. Bu kadar da gelişmişiz ya. Hey. Bu arada arkadaşlar, bir dahaki video Yiğit'le olacak. Yiğit'le Piper vs atacağız. Yani planlarımıza göre öyle yapacağız. Tamam, kimse yoksa ben şu kutuları bir alayım. Yalnız Frank cidden büyük yüklü olunca. Ha! Lan! Ne oldu, oraya gittin? Amen o. Bak beni gördü, direkt kaçtı. Yani Frank böyle bir karakter abi. Burada çok güzel şey yaptık. Şöyle geçelim. Yani ikilik bul gördü altılık Frank'i, hemen kaçmaya başladı tabii. Boom. Çok güzel. Abi bu beni yakından alır. Bu beni yakından alır. Güzel karakter de. Birazcık yavaş. Hızlı olsa zaten <laughs> ölümsüz gibi bir şey olurdu. Mermileri zaten hızlı. Bir de arkadaşlar, Frank diyorum. Nani cidden çok güçlü olmadı mı sizce de? Bence çok güçlü oldu. Hem yakından hem uzaktan, yani her türlü yok etmeyi beceriyor. Yani son güncellemedeki şey neydi? Ha, böyle atıyor ama menzilinin gözükmediği yere de atıyor yani, böyle açarak menzilini. Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Yani menzilini de bayağı uzattılar. Hem yakın hem uzak. Her yerden de güçlü bir karakter oldu bence. Acayip güçlü oldu.
Neyse zaten güncelleme gelecekmiş. Süpermarket mi öyle bir şey. Ben de tam olarak bilmiyorum. <coughs> Tamam. Böyle pusu pusu oynuyorum işte arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Geriye çok az bir şey kaldı zaten. Kaç kupa kalmıştı? 940'taydım. 60-50 kupa falan mı? Öyle bir şeyler kaldı. Bilmiyorum, ben de bakarım. Yok ne 50'si la? 960'ta zaten 19 rütbeye geçtik. Yok gir. Allah'ım beynim yandı ya. Anam abi. Nisa'nın yıldız gücü var mı göremedim de. Ayısıyla Frank'le boğuşmak gerçekten. Bak bak deniyor orayı. Kaçlık bu arada bu? Yıldız gücü falan yok da. Aksesuar olabilir. Lan oğlum bak. Girip girip çıkma. Vuracağım şimdi. <laughs> Ha vurursun ha tamam. Tamam tamam bak. Bak şu an. Benim de çıkma vaktim geldi. Evet. Beleş bir tane birincilik aldık. Yani pusmak işe yarıyor arkadaşlar. Yani çok pusmak adamı şey yapabilir, sıkabilir de. Bazen pusmak harbiden çok işe yarıyor. Bir de haberlere bakalım. Aynen Star Park diyor. Ben süpermarket sandım, Star Park'mış lan. Lan bu kadar da şey olamaz. Neyse tamam. Girelim bakalım. Tek hesaplaşma. Hem de savaş topu falan girerken yani birazcık şans faktörü şey oluyor ya. Yani etkili oluyor maçlarınızda. Tamam sen gel bakayım, gel gel gel. Sen galiba biraz artistsin ha. Ha artist. Biz artistlere ne yaparız lan sen biliyor musun ya? Hiçbir şey yapmayız kardeşim ya. Lan oğlum var ya. Lan! Alayım şunu bir lütfen alayım. Of be. Lan. Daha hızlı gitseydi gerçekten alıyordum. Gerçekten. Ha bu arada arkadaşlar yüklediğim hani bir edit programı yükledim.
Yani oradan da editler yapıyorum. Zaten bir edit deneme diye bir video paylaştım. Neydi videonun? Frank Gameplay miydi? Öyle bir şeydi. Yani umarım öyledir. Daryl değil mi az önceki? Aynen. Yani şimdi eğer yanlışsa falan kızmayın lütfen. Gördüğünüz üzere en kötü 7. oldum arkadaşlar. Bu şeyde. Ay Allah'ım. Umarım görmemiştir ha biri beni. <sighs> Bu da biri var mı? Yoksa güzel. Bir Frank harita şeklinde duruyor ya. Bunun dolayı yakın mesafelere karşı bence güçlü değil yani. Özellikle böyle bir haritada. Yavaş yavaş. Aynı bir yılan gibi. Vay Bibi'ye bak sen. Kesin buraya atacak. Atma lan. Helal olsun. Come to the bee. Vur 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 vur. Lan bir tane daha yesem öleceğim. At ultiyi kafasına. Vur. Vur. İşte çok güzel. Mesela ay işte onları kapatamadım ama. Evet, son 9 kupa. Birinci olsam yetiyor. Muhtemelen olamayacağım ama olsun. Yani yine böyle bir önceki az önceki maç gibi olursa. 20 rütbe Frank. Birazcık bekliyoruz. Şurada şöyle köşede. <gasps> Lan! O neydi abi? Daryl'mış Allah'ım. Bence benim buradan acilen kaçmam gerekiyor.
Drill oraya gitmiş. Ben hemen şuradan şöyle bir sıvışabilir miyim? Hadi. Abi neler görüyorum ben. Orada bir beşlik bul gördüm sanki. Hadi abi ya. İkinci olayım yeter. Hesaplaşmaya kalayım yeter harbiden. Lan. Ulan buraya geleceği tuttu be. Gerçekten buraya geleceği tuttu ya. Videoda tam 10 dakika oldu. Hadi abi hadi. Olmaz böyle. Hey. Lan. Gerçi alırdım ha onu. Harbiden alırım ben bu sen değil. Aldım. Çok güzel. Çok güzel aldım. Lan oğlum hoş hoş. Hoş hoş. Şimdi ben şuradaki yükleri de bir alayım. Sen de şöyle ol. Baksana. Yani gazın içinde rahat rahat hareket edebiliyorsun bir kere. Nita bak sakın. Sakın bana ateş etme sakın. Nita savaşı başla Allah. Gel lan buraya. Ölecektim. Ha. Bekle biraz bekle. Allah'ım o neydi? Vallahi ölüyordum ha. Ayı bana bir adım daha önde olsaydı ölmüştüm. Oh. Tamam hadi abi buradan bir birincilik gelir. Altılık falan kim yani? Biraz saygı, biraz saygı. Sen bana artistlik taslıyordunuz lan siz bana ya. Ne oldu? Ne oldu? Evet. Ve sonunda tam 500 kupa Frank.
Yani bu görüntüye de arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Bir like'ınızı alırım. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.